Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda elde ettiğimiz mahsulümüz bu. Ee, yeni bir yöntem uyguladık. Entegreleri işledik. Ee, normalde entegrelerimizi sülfürik asitte kaynatıyorduk. Diğer videolarımızda olduğu gibi. Bugün e, yakarak entegreleri kül haline getirdik ve e, o şekilde bir işlem yaptık. İkisi de tamamıyla aynı sonuca varıyor aslında. Hiçbir fark yok. Ee, bu yöntemi de e, kanalımda bahsetmek istedim. Ee, sizler de hangisi kolayınıza gelirse kullanabilirsiniz. Ee, şimdiden iyi seyirler. Altınımızı aldık. Eriteceğiz bunu şimdi. Az bir miktar. Ee, normalde biriktirip eritiyorum ben. Ama bu videomuz için eriteceğim bunu. E, rengini görüyorsunuz. Siyahımsı bir renk. Yani altın rengine benzemiyor. Erittiğimizde rengi orijinal altın rengine dönecek.
Altınımızı aldık. Erittik dostlar. Sonuç bu. Tartımını yapacağız şimdi. Biraz uğraştırdı bizi aslında eritmesi. Ee, sıkıntılı olabiliyor bazı zamanlarda. Boraksı iyi katmanız lazım. Tartımını yapalım. bir nokta kırk bir gram. Arkadaşlar bir nokta dört gram entegrelerden altınımızı elde ettik. Saflığı gayet iyi. Ee, biraz nitrik asitte kaynatmamız gerekebilir. Yani borakstan temizlensin diye. Ama gayet iyi, yeterli. Evet. Videomuz bu kadardı dostlar. İzleyen herkese teşekkürler. Ee, kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Yorumlarda merak ettiğiniz şeyleri sorabilirsiniz. Ee, elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum vakit buldukça. Hepiniz sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.